Evet sevgili arkadaşlar, bugün de sizlere Çanakkale türküsünün solfejini yapacağım arkadaşlar. Türkümüz duygulandıran bir türkü, hepimizin de sevdiği bir türkü. Haydi türküye geçelim arkadaşlar. Yavaşça göstereceğim. Şöyle Es ile başlayalım arkadaşlar. Es, sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, re. Re'yi şuradan da alabiliriz arkadaşlar. Re, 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 es. Sol, tekrar. Sol, la, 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 sol, fa, sol, mi, mi, re, mi, fa, sol, mi, mi, re, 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 mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 es, re, mi, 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 re, re, mi, re, do, si, do, si, do, re, do, mi, re, do, si, la, la, sol, si, do, re, mi, do, si, la, si, la, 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 la. Arkadaşlar, türkünün çalımında sanki türküyü söylermiş gibi düşünün. Şöyle mesela söylemeden mırıldanalım mesela. Burada arkadaşlar hani türküyü çalarken yani böyle içinizden de sanki onu okuyormuş gibi davranırsanız inanın türkünün gerçek versiyonunu notasız da çıkartabilirsiniz. Yani bir hissederek gözlerinizi kapatın, nota yerlerini biliyorsanız kapatın. Yani sanki o türküyü yaşıyormuş gibi mırıldanarak söyleyin. Yapacağınıza eminim, çok tatlı bir türkü. Ben normal bir şekilde mırıldanmadan bir çalayım arkadaşlar.
Arkadaşlar, sondaki mi'yi yanlışlıkla buradan aldım. Siz buradan alın. Orada son anda fark ettim ama durdurmak istemedim videoyu. Şimdiden başarılar dilerim arkadaşlar. Kolay gelsin.